Sümbül kokar eli Afşin'in. Yürekler dostuna bin bir odalı, Ashab-ı Kehf yüksek, nazlı edalı, beş vakit minare bülbül sedalı, ay yıldızla süslü Ali Afşin'in. Burhan'ın al dökeni kalesi, baharla boy verir eğri lalesi, ya ayran dedenin hoş selalesi, sulanmaz her yanı sulu Afşin'in. Şükrederek yerken ekmek soğanı, dişi kuştur yapar daim yuvanı, dertlere şifadır kara kovanı, keklikli çiçekli balı Afşin'in. Bacanın zehiri nefesi keser, geçim derdi deyip vatandaş susar, sakinler bildirmez devlete küser, kanser ile kardeş halı Afşin'in. İkizden bakınca yokuş kırılır, askere giderken adın sorulur, ne yöne yürürsen başa varılır, çıkmazlar örülü yolu Afşin'in. Kalender susuzun dudağı kurur, baraj der, rüzgar der döşüne vurur, güneşten enerji döşün, düşünde görür, kolu kırık tutmaz eli Afşin'in.